Merde değil, merde dahi eyleme muhtaç. Eline geleni yersin, diline geleni dersin. Böyle dervişlik dursun, sen derviş olamazsın. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaratılanı hoş gördük, yaratandan ötürü. Yunus Emre. Üzenlerin üzüldüğü vakitte gelir. Siz sevdiklerinizi üzmeyin. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Sabır saadeti ebedi kalır, sabır kimde ise o nasip alır. Küçük insanlar dengini, büyük insanlar kendini arar. Türlü türlü cefanın adını aşk koymuşlar. Aşk ile yürüyen sırtında dünyayı taşır, aşksız yürüyen beden diye bir ceset taşır. Hoştur bana senden gelen, ya hayattır yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrında hoş, lütfunda hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ne güzel söylemiş Yunus Emre, çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma, tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine kulu incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol yıkan olma, sevene diken olma, gülü, gülü incitme gönül. Olsun be yaradan vardır, sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı, her şeyin bir vakti vardır.
Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. Aşk aşıkı şir eder, aslanı zincir eder, katı taşı mum eder. Aşık olamayan Adem, benzer yemişsiz ağaca. Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olmuştur. Dört kitabın manasını okudum, tahsil ettim, aşka gelince gördüm bir uzun heceymiş. Ana rahminden geldik pazara, bir kefen aldık döndük mezara. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni, seherde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz. Hoştur bana senden gelen, ya gonca gül yahut diken. Ya hayattır yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş. Allah'ım, bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Ben yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. Dünya yalan kardeşim, dünya yalan. Var mı yalan dünyada baki kalan? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni.
Ben beni bıraktığım zaman sen beni bırakma ya Rab. Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yakmaya geldim. Sen doğru ol da varsın sanan eğri sansın. Lakin sakın unutma ki sen kendini bir şey sanmadığın sürece doğru insansın. Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulullah. İçip aşkın şarabın kansın ya Resulullah. Şu seni seven kişi komuş yoluna başı, iki cihan güneşi sensin ya Resulullah. Dilsizler haberin kulaksız dinleyesi, dilsiz kulaksız sözü can gerek anlayası. Dinlemeden anladık, anlamadan eyledik, gerçek erin bu yolda yokluktur sermayesi. Eğer ileride bir gün keşke demek istemiyorsan, üç şeyi doğru seç: eşini, işini, arkadaşını. Yunus Emre. Hiç hata yapmayan insan, hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata, kendini hatasız sanmaktır. Ne darlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Eğer bir müminin kalbin kırarsan, Hakka eylediğin secde değildir. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur. Haram ile hamir tuttu dünyayı, fesat işler gören hürmetli oldu. Peygamber yerine geçen hocalar bu halkın başına zahmetli oldu.
Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler, ne bir haber verirler. Cümleler doğrudur sen doğru isen, doğruluk bulunmaz sen eğriysen. Olsun be, yaradan vardır, sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı, her şeyin bir vakti vardır. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilmi talep. Meğer ilim bir hiç imiş, illa edep, illa edep. Bir bahçeye giremezsen, durup seyran eyleme. Bir gönül yapamazsan, yıkıp viran eyleme. Edebim el vermez edepsizlik edene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene. Az söz elin yüküdür, çok söz hayvan yüküdür. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Ben Ömer Hançeri. Maharet güzeli görebilmektir, sevmenin sırrına erebilmektir. Cihan alem herkes bilsin ki şunu, en büyük ibadet sevebilmektir. Kırma dostun kalbini, onaracak ustası yok. Soldurma gülün çiçeğini, sulamaya ibrik yok. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.
Benlik davasını bırak, muhabbetten olma ırak. Sevgiyle dolsun yürek, hoşgörülü olmaya bak. İyi sözün aslın bilen, derdi bu söz nereden gelir? Söz aslın anlamayan, sanır bu söz benden gelir. Dervişlik.